Esselamu Aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere YouTube'da video izlerken nasıl az internet harcarız bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Videoma geçmeden önce kanalımıza abone olup beğeni yaparsanız çok çok sevinirim. Arkadaşlar, bu işlemi hem telefonda hem masaüstü bilgisayarda ya da dizüstü bilgisayarda ya da laptopta izlerken yapabiliyorsunuz. Şimdi ben YouTube kanalıma giriyorum arkadaşlar. Buradaki videolarımdan herhangi birini açıyorum arkadaşlar. Şimdi ben burada
Esselamu Aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yine ücretsiz bir VPN programı indirip deneyeceğiz.
şöyle bakın, üzerine tıklayınca sağ üstte 3 tane nokta var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar.
Kullanılabiliyor mu, kullanılmıyor mu?
Burada
Yasaklı sitelere giriliyor mu?
kalite var arkadaşlar. Görüyorsunuz, bakın kaliteye tıkladım. Benim çektiğim videonun kalitesi son 720 arkadaşlar. 720'de ben bu videoyu oynatırsam çok internet harcarım ve bakın videonun kalitesi ne kadar güzel oldu. Ama
Buraya
kalite güzel ama çok çok internet harcıyoruz. Yani 1080 olduğunu düşünün bunun, bir de daha fazla internet harcıyorsunuz izlerken. Ama daha az internet harcamak için arkadaşlar kalitenizi biraz daha düşürüyorsunuz.
bu başlığa
Artık 360, 240, artık kaç isterseniz bunu yapıyorsunuz.
buna tıklıyorum.
Masaüstü bilgisayarda ya da laptopta ya da dizüstü bilgisayarında da video oynatılırken arkadaşlar sağ alt tarafta bulunan videonun altındaki çark işaretine tıklıyorsunuz ve oradan kaliteyi seçiyorsunuz arkadaşlar, değiştiriyorsunuz.
Geldi. 2 MB hemen normalde sizde
Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar.
arkadaşlar Chrome'dan indiriyorsunuz.
Kanalımıza abone olup beğeni yaparsanız çok çok sevinirim.
İndirildiğinde.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada bayramınız da mübarek olsun. Hayırlı geceler dilerim.